Kripto Gündem'den herkese merhabalar. Bugün 13 Ocak 2023, günlerden Cuma. Günün öne çıkan önemli haberleriyle karşınızdayız. Haber turuna başlamadan önce her zaman yaptığım hatırlatmayı tekrarlamak istiyorum. Bildiğiniz gibi dünyanın herhangi bir yerinde yaşanan bir gelişme veya bir kısıtlama kripto piyasalarını çok hızlı bir şekilde etkileyebiliyor. Bu yüzden sizler de piyasalardaki en güncel haberlerin yer aldığı kripto gündemini izlediğinizden, kanalımıza abone olduğunuzdan ve bildirim zilini açtığınızdan emin olun. Evet, geçtiğimiz gün herkesin gözü ABD'den gelecek enflasyon verisindeydi. Beklentilerin altında kalan ABD Aralık 2022 enflasyon verisi yıllık %6.5 olarak açıklandı. Küresel olarak insanların en önemli sorunları arasında yer almaya devam eden enflasyon ve yakın zamanda planlanan düzenlemeler normal olarak piyasalar tarafından da sıkı bir şekilde takip ediliyor. Özellikle verileri açıklayan ülke ABD olunca bu tüm dünyayı ilgilendiren bir konu haline geliyor ve normal olarak kripto piyasalarını da etkisi altına alıyor. Sonuç olarak ABD'de enflasyon verisinin yıllık %6.5 gelmesi bekleniyordu ve beklenen oranlarda tahminler doğrultusunda gerçekleşti. Yapılan açıklamadan sonra Bitcoin buna anlık olarak tepki verdi ve bir miktar yükseldi. Şimdi gözler önümüzdeki FED toplantısına çevrilmiş durumda. Bildiğiniz gibi enflasyonda en kötü noktanın geride kaldığı görüşü şu anda hakim. Ama yine de düzenleyicilerin faiz politikasında çalışmaları halen devam ediyor. Geçtiğimiz Kasım ayında iflas eden FTX borsası, 2021 yılında gündeme bomba gibi düşen Miami Heat isim hakları anlaşmasının sona erdiğini açıkladı. Miami Heat'in maçları oynadığı salonun 19 yıllığına isim hakkını alan FTX borsası maalesef 2 senesini bile dolduramadı. Böylece FTX Arena ismi de tarihe gömülmüş oldu. Yaklaşık 2 sene önce 135 milyon dolarlık bir isim hakkı anlaşmasının duyurulduğu FTX Arena kompleksi, Miami şehir merkezinin kalbinde yer alıyor. Evet, diğer taraftan FTX'in kurucusu ve eski CEO'su olan Sam de gündemden düşmüyor. Sam, Alameda'nın FTX fonlarını kullandığına dair iddialara ilişkin yeni bir açıklama yaptı. Para çalmadım ve kesinlikle milyarları zulalamadım ifadesinde bulunan Sam, aynı zamanda John Ray'i CEO olarak atanması için kendisine baskı yapıldığını da itiraf etti. Kripto borç verme platformu olan Nexo'ya, Bulgaristan'da 300 kadar görevlinin katıldığı geniş bir operasyonla baskın yapıldı. Bulgaristan Başsavcılığı'nın yaptığı açıklamada baskının sebebinin Nexo'nun yasa dışı hareketlerini durdurmak olduğu söylendi. İddiaya göre platformdaki bir grup kullanıcı terörist faaliyetleri finanse etmişler. Nexo ise Twitter üzerinden yaptığı açıklamada tüm regülasyon kurallarına uyduklarını söyleyerek iddiaları yalanladı. Ayrıca açıklamasında yozlaşmış ülkelerde haraç verme gibi konular her zaman karşınıza çıkar ama bu da geçecek ifadelerine yer verdi. Nexo'nun asıl suçlandığı konunun ise Rusya'ya karşı olan yaptırımları delmesi olduğu söyleniyor.
Amerika Birleşik Devletleri Menkul Kıymetler ve Borsa Komisyonu Başkanı olan Gary Gensler, geçtiğimiz gün ABD ordusuyla finansal tavsiye vermek adına bir araya geldi. Gensler askerlere kripto paraların son derece spekülatif ve uygunsuz yatırım araçları olduğunu anlatırken çoğunun da yasalara uymadığını söyledi. Kripto paraların ne tür riskler içerdiğini soran bir katılımcıya ise burası vahşi batı gibi yanıtını verdi. Gary Gensler, başta Cumhuriyetçi milletvekilleri ve Elon Musk olmak üzere birçok kişi tarafından FTX'in eski CEO'su Sam'le işbirliği içinde olduğuna yönelik eleştiriler de almıştı hatırlarsanız. Dünya güzeli yarışmacısı El Salvador'u Bitcoin kostümüyle temsil etti. El Salvadorlu aktris ve model Miss Universe 2002 yarışmasının ön eleme aşamasında ülkeyi Bitcoin kostümüyle temsil etti. Şu anda sizlerin de ekranda gördüğünüz bu kıyafet aslında El Salvador'un para birimi tarihini temsil ediyor. Uzun bir süre kakao, ABD doları ile değiştirilene kadar ülkenin para birimini temsil ediyordu. Sonra bildiğiniz gibi El Salvador 2021'de Bitcoin'i yasal ödeme aracı olarak kullanan dünyadaki ilk ülke oldu. Samsung Türkiye ekibi, dijital sanata ve NFT teknolojilerine ilgi duyan herkes için The Art platformu ile birlikte ortak çalışma başlattı. Sunacakları dijital sergiyi Türkiye'nin 11 ilinde 26 farklı Samsung mağazasında eş zamanlı olarak sunacak. İlk dijital sanat sergisi için Forum İstanbul AVM'deki Samsung mağazası seçilmiş durumda. Bu sergiler 12 Ocak ile 12 Şubat tarihleri arasında İstanbul, Ankara, İzmir, Eskişehir, Adana, Kayseri, Trabzon, Gaziantep, Muğla, Hatay ve Antalya'da eş zamanlı olarak gösterilecek. Evet, bu haberle bugünkü bültenimizi tamamlıyoruz. Sizler bu tarz içeriklerin devamının gelmesini istiyorsanız beğenerek, paylaşarak, takip ederek bizlere destek olabilirsiniz. Haftaya pazartesi yine aynı saatte görüşmek üzere.